Evet arkadaşlar, bugün sizden gelen görevleri yapıyoruz. Arkadaşlar görevimiz oyunda beş kişi kaldığında lootlanacağız ve win alacağız. Oyunda beş kişi kalana kadar pusacağız maalesef. Oğlum hazır verilmiyor ya. Bekle. Böyle.
Welcome to P U B G Mobile. I won my last match.
Arkadaşlar haberiniz olsun. İsteyen benimle şey takası yapabilir.
I need a weapon.
dokuz dokuz tane elmas göndereceğim içinizden. Bir de karşılığında beş yüz U C. İstek atsa Mehmet diye bir istek geldi, o olabilir.
We will be taking off soon. Be prepared.
Kanka bana bir istek geldi. Belki olabilir. Kanka bir dur. Bana bir istek geldi. Belki olabilir. Mehmet diye. Aynen. Aynen. <laughs>
Marked a location.
Neyse kanka. Onu boş ver, biz görev. Lan ben niye bir sana atladım? Oyunda beş kişi kaldığında lootlanacağız. Ben niye bir sana atladım? Kanka gel pusacağız. Gel. Gel.
Kanka gel şuraya. Ya buraya gel- gelseydi pus. Ben şuraya şöyle saklanacağım. Şöyle. Görünür müyüm ki böyle? Kanka böyle bir. Kanka ben nereye pustum? <laughs> Ya çok komik bir yere pustum. Ya da şurası da aynen.
Düşman görüldü.
Şurası da şöyle pusacağım. O yüzden beş kişi kalana kadar böyle bekleyeceğiz artık. Mecbur. Ama şöyle bıçak çekebilirim. Şöyle biri geldi de şöyle bam diye kafasına fırlatırız. Ama yapmayacağım. Evet. Aa, ne yapıyor la? Sen loot. Oğlum sen niye loot yapıyorsun? Ya sen niye loot yapıyorsun? Oğlum sen ne yapacaksın? Kanka biri geliyor. Olur. Ver kalsın oğlum. Şurada şöyle pusayım. Biri gelirse şöyle. Bili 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 bili. Direksiyona bıçak atacağız. Sonra bir anda araba hareket edecek. <laughs> Benim hayaller. Mesnevi bir salıdır. Öldüm bir. Ben şahıs üç o ben şahısı üçe aldım. Ama gel. Düdüdüt. Oyunda beş kişi kalana kadar bekliyoruz. Oğlum bize hiç kimse abone olmuyor ya. Oğlum bize hiç kimse abone olmuyor. Kaç abone var lan senin? Kaç abone var? üç abone. üç abone mi? Abartma be. üç abone mi? Onun da aileleri de abone evet. Bilgisayardan filan abone oldun ya da.
Olsana oğlum altı abone. Daha da çok abone olur ki abone olunca daha çok abone olunca keşfedilirsin. Ya çok abone olmaz ama gene de yap. Allah Allah. Ne ne işe yaraması için yapıldı acaba?
Düşman görüldü.
Oğlum.
I got supplies.
Alanın tam ortasındayız. Kanka ben biraz gezineceğim ben. Ben de biraz gezineceğim artık. Öyle. Böyle canım sıkıldı. Arkadaşlar bundan sonra bir tane bu videoyu kapatıp bu videoyu kapatıp ne yapacağız söyleyeyim mi? Şuradan kapatayım şunu. Bu videoyu bitirince tek kulübe loot'uyla win alacağız. Allah az kaldım. Kulübe kanka Erangel'da tek kulübe loot'u. Tamam. Erangel gireriz. Bu maçtan sonra o görevi yapacağız. Şu an loot yapmıyoruz zaten. Ama adam var. Ölme. Ne? Kanka bıçak toplayak. Bıçak hançer falan yapak. Toplayak. Bıçak hançer. Aha bir tane daha var. Günaydın. Kanka sen alırsın hadi biri daha var. Lan gerçek gerçek. Gerçek oğlum gerçek. Lan lan lan. Şurada hançer falan varsa hançer falan varsa şurada güzel olacak. Dit dit diu, di di dit diu, dit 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 diu, dit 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 diu.
Ne? Oğlum hayır alma alma. Beş kişi kaldı. Silah falan alırsınız. Beş kişi kalsın bu oyunda. Kaç liran var ki la? Senin. Ben bir kit alayım. Bir kit falan alacağım ben de öyle.
I got supplies.
Şöyle. Bir tane bomba alabilseydim.
I got supplies.
Ay. Beş lira var. Beş. Bir tane bombam var bir de. Bir tane de bombam var benim. Dı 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 dı. Bomba kullanabilirim ama ha. Zorlanırsak kanka kullanırız bomba. Şuradaki ne? Ay, M dört var. Şu dört beş liraya alayım. M dört var ama şu an oyunda son kanka on, kanka on sekiz kişi var oyunda.
I got supplies.
Şu an bizi de çıkartıyoruz içinden. Kendimizi içinden çıkartıyoruz. Haberiniz olsun. Ya video kaydı. Video bitmiş ya. Uzun süre olduğu için kesildi kaydım. Tekrardan başlattım.
I need a weapon.
Yeterince alan yok depolama. Ya benim telefonum çok kötü ya. Kaydı açamıyorum. Kaydı açamıyorum oğlum. Yeterince alan yok diyor. Telefonum bok gibi. Ya of ya. Telefon gerekiyor bana. Oyundan çıkmam lazım. Senin de beni koruman lazım. Kanka bir senin beni koruman lazım.
I got supplies.
Aha adam araba geldi. Araba geldi. Araba geldi. Allah'ım yarabbim. Kanka ben bir çıkıp geliyorum. Beni korusana iki, iki dakika çıkıp geliyorum. Öldük mü? Hey, nasıl bak beni dinle nasıl.
Pis mi aldı? Kanka on yedi kişi kaldı.
I got supplies.
on yedi kişi. Kanka kanka kişi. Ya kanka al işte ya. Ya boş ver lootlamak ya. Kaydı açamıyorum ya telefonumun yüzünden. Koş. Koş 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 koş. Şurada M dört vardı. Aşağıda da altı x vardı. Hızlıca lootlan. M dört aldım. Şuradan da güzel pompalı aldım. M dört pompalı oynarız. Güzel. Ya biz, biz asa kasak ya. Biz asa kasak. Biz asa kasak kanka. Burada al. Çok iyi. Kanka altı x falan var mı ya? Bana altı x gerekiyor. M yirmi dört'ü de var. At. altı x gerekiyor. Kanka M yirmi dördü aldım. Ben aldım M yirmi dördü, sen almayacaksın. Aa, altı x'in varmış. Sen mi? Ha tamam. Kanka ben Kanka bugün biraz ben abi oynarım, tamam mı? Kanka, şu Fatih olayını bitirelim. Direkt Fatih olalım, tamam mı? Ya ben de oynayacağım. Bir ağla artık Fatih'e ya. Kaç gündür Fatih olacağız? Bugün Fatih olalım. Bugün Fatih olalım. Yeter be. Ya biraz fazla oynamaya çalış. Biraz fazla oynamaya çalış sen de. Olur mu? Bugün beş saat oynamamız lazım. Kanka bugün beş saat oynayacağız. Fatih'e kasmak için. beş saat oynarız bugün. Nerede? Peki.
Ölme bari.
I got supplies.
Aldım. Kanka hızlı hızlı. Hızlı oynayacağız. Maç olunca bir ananı Fatih'e kasacağız. Arıyorum hızlı hızlı. Tamam. Başladık. Rush attım. Birini aldım. Biri de almalı şuralarda. Ha şurada. Tamam. Lan
We're the best.
nereden bakıyorsun ona? Tamam ben çıkıyorum, hızlı hızlı devam edelim. yirmi üç mü? Ben on altı alayım. Uzun sürüyor. Hadi açma. Eksiyoruz da uzun sürüyor. O Fatih'e kasamayız. Fatih'e kasamayız o zaman. Hızlı hızlı oynayacağız. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı. Oy.
Welcome to P U B G Mobile.
Çok kalmıştı. Ya.
We will be taking off soon.
Kulu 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 kulu.
Be prepared.
İşte of of of. Açtım. Kanka Fatih olunca ben kanka Fatih olunca eşsiz başarı ya da açarız ya. Eşsiz başarıyı mı takarsın Fatih ünvanını? Astro ile karşılaştık la. Kanka gerçek Astro ama. Hi- Şaka oğlum. Astro taş mı sence? He- Zaten Astro Fatih değil mi oğlum? Ne? As ustası mı? Kanka as ustasıysa iki şeyi kalmış. Fatih olmuş sayılır o. Biz de bir Fatih olabilsek hızlı ne? Ay, Sence olur muyuz Fatihliği? Sence tahmin et Fatih. Sen düşünceni söyle. Fatih olur muyum? Bugün. Peki bugün olur muyuz? Bence değil. Ya kanka ya gel işte ya. Kanka sen niye önceden gelmedin? Sen niye önceden gelmedin? Kanka su ayıptı. Hızlıca kaldırmaya git.
Please recall me.
Koş koş koş.
Got it.
Kanka benim su benim mikrofonum kötü ya. Ha, benim gerçek sesim gelmiyor. Benim sesim daha kalın. Aynen oğlum.
I'm recalling a teammate.
Be- benim sesim daha kalın değil mi?
Thanks.
I got supplies.
Tamam geliyorum.
I'll take it. Watch out! Watch out!
<laughs> M dört için yellow. Biri daha var. Gel buraya. Neredesin be? M dördümü geri ver ver ver. M dördümü geri ver ver ver. Babaannemin çorabı bu ne ya? Babaannemin çorabı gibi.